Dostlar, onuncu sınıf Türk Dili ve Edebiyatı konu anlatımı soru çözümü çalışmalarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. E N S yayınlarından çıkan konu özetli soru bankamızla birlikte. Değerli dostlarım, kitabımızdaki sistematik ilerleyişe göre kelimelerin ritmi yani ikinci tema on ikinci hafta üçüncü video konu anlatımını yapacağız. Bağlaç konusuna giriş yapacağız. Haydi kitabımız gelsin ve dersimize başlayalım. Evet, bağlaç konusu kitabımızda yüz on ikinci sayfa on ikinci hafta üçüncü video konu anlatımı. Bağlaç nedir? Hocam adı üstünde aslında bağlaç bir şeyleri bağlayacak. Neleri bağlayacak? Eş görevli sözcükleri, söz öbeklerini, cümleleri birbirine bağlayacak. Peki hocam bu eş görev ne demek? Neyi kastediyor? Bak neyi kastediyor olabilir? Sözcük türü olabilir. Yani birden fazla sıfat, birden fazla zarf tür bakımından eş görevlidir. Ya da ögeleri kastediyor olabilir. Bir cümlede birden fazla nesne, tümleç olabilir. Veya veya bir tamlama unsuru olabilir. Tamlama unsuru. Yani birden fazla tamlayan, annemin de babamın da fikri mesela. Annemin babamın fikri. Orada D D A bağlacı iki tamlayanı bağlamış. Annemin evi ve arabası. E bu sefer de iki tamlananı bağlamış mesela. Tamlama unsuru bakımından. O halde eş görev dediğimiz şey sözcük türü, öge ya da tamlama unsuru olmak bakımından olabilir. Bunları bağlayacak ya da cümleleri birbirine bağlayacak hocam. Biz dilimizdeki bağlaçları ki çoğu zaten dilimize Arapçadan, Farsçadan gelmiştir. Eski Türkçe, Göktürkçe'ye baktığımızda bağlaç yok. Onun yerine zarf fiil kullanmışız hep. Sıralama bağlaçları, cümle başı bağlaçları olarak ikiye ayırıyoruz. Sıralama bağlaçları genellikle eş görevli sözcük ve sözcük gruplarını bağlar. Ha, bazen cümleleri de bağlar tabii ki. Bunları kesin çizgilerle ayıramayız ama genelde sözcük ve sözcük grupları. Bak mesela şurada ve, veya, ya da, de, ki, yahut, bile, ile, ise gibi sözcükler var. Mesela şurada dikkat etmeniz gereken en önemli husus şu bile bağlacı. Bak çok gözden kaçıyor bile. Unutmayın bile, dahi ve de. Bunlar birbirinin yerine kullanılabilen bağlaçlardır. Şuradaki iseye dikkat edelim. İse karşılaştırma anlamı katması lazım. İle ve anlamında kullanılması lazım yoksa edat olur. Aman dikkat. E şimdi galiba bir vehme kapılıyorum. Galiba bir hastalık beynimi kemiriyor. Bak burada mesela iki cümleyi bağlamış V bağlacı. Ben Atatürk'le iki veya üç defa karşılaştım. İki tane zarfı bağlamış. Leyla ile Mecnun derken iki tane ismi bağlamış. Sen bu şartlara üç gün bile dayanamazsın. Üç gün dahi dayanamazsın. Bu telefon çok kullanışlı, diğeri ise diyerek bak karşılaştırma yapmış bağlaç. Ama Hava güneşli ise çıkalım. Ha, burada bir karşılaştırma yok. O zaman orada ek fiil olur. İse sözcüğü dikkat edelim. Buralara kadar geliyorsun da, de da. Ayrı gördüğümüzde direkt bağlaç. En zor sınavda dahi, en zor sınavda da, en son sınavda bile. Bak dikkat et, de, da, dahi ve bile. Bunlar birbirinin yerine kullanılabilen bağlaçlardır. Bir de cümle başı bağlaçlarımız var dostlar. Genellikle cümleleri bağlıyorlar. Ama fakat lakin yalnız ancak çünkü madem ki oysa ki meğer ki kısacası yani hatta üstelik zira demek ki neyse ki yeter ki ne var ki gibi bağlaçlar. Burada şu yalnızlara falan dikkat edelim ama fakat anlamına gelmesi lazım. Evinde yalnız yaşıyor dersem zarf olur. Yalnız insanlar mutsuz olur dersem sıfat olur. Yalnızlar rıhtımı dersem isim olur. Ama dersine çalıştı, yalnız başarılı olamadı. Ha, ama anlamında olması lazım. Dikkat. E gelin örneklere bir bakalım. Bütün ödevleri bitirdim. Hatta fazladan soru çözdüm. Bana inanmıyorsun madem artık birlikte çalışmanın anlamı yok. Para kazanmayı hiç sevmiyordu ama hesapsız harcamaya bayılıyordu. Ben şimdi sizin fikrinizi eleştirmem çünkü bu faydasızdır. Bu büyüklük değil ancak mertçe bir davranıştı ama. Bütün işlerimi bitirdim ama odamı henüz toplayamadım. Bahçedeki ağaçları suladık. Neyse ki depodaki su yeterli geldi şeklinde. Dilimizde bir de tekrar grupları var dostlar. Tekrarlı bağlaçlar. Örneğin ne ne, ya ya, hem hem, gerek gerek, ha ha, ister ister, bir bir, olsun olsun, kah kah gibi. Bunları zaten gördüğünüzde direkt bağlaç deyin. Yani bu tekrar olayı sadece bağlaçlarda vardır. Edatlarda böyle bir durum yok. Ya dediğimi yap ya sonuçlarına katlan. Ne benim uyarılarımı dikkate aldı ne de başkalarının. Birkaç yıldır hem bir okula hem bir yayın evine çalışıyordu. Başından geçenleri bir bana bir de ailesine anlatmış. Bundan sonra ha bizimle aynı birimde ha onlarla başka bir yerde. Bizim mahallenin çocukları olsun, karşı mahallenin çocukları olsun. Bak bu tekrarları gördün mü direkt bağlaç de. Bu akşam ister burada kalın, ister kendi evinize dönün gibi tekrar bağlaçları da mevcuttur. Evet değerli dostlar, bir sonraki video konu anlatımımız bağlaçların görevleriyle ilgili olacak. Kaçırmayın o dersi. Teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğiniz ve dahi yorum, paylaşım, beğeni, her türlü desteğiniz için sağ olun, var olun. En güzel üniversiteler sizlerin olsun. Gözlerinizden öperim. Hoşça kalın.